Başak Burcu. Sevgili Başak, 22 Ekim Orionid Meteor Yağmuru, detaylara verdiğin önemle birleşerek, hayatındaki eksikleri ve tamamlanması gereken alanları sana net gösteriyor. Artık mükemmeliyetçilik ve eleştirel bakışın yerini, içsel huzur ve kabul almaya bırakmalı. Gökyüzü seni, hayatında pratik adımlar atarken, aynı zamanda ruhunu beslemeye çağırıyor. Bu hafta, geçmiş yüklerini bırakmak için güçlü bir zaman. Aşk. İlişkilerde netlik kazanıyorsun. Beklentilerini ve sınırlarını yeniden belirlemek, seni daha sağlıklı bağlara götürecek. Yalnızsan, daha derin ve anlamlı bağlantılar kurabileceğin biriyle tanışabilirsin. Sabırlı ol, acele etme. Kariyerin para, çalışma hayatında düzen ve disiplin öne çıkacak. Bu dönem, planlarını gözden geçirip yeniden yapılandırmak için ideal. Maddi konularda ise gereksiz harcamalardan kaçınman faydalı olacak. Sistemli ilerlemek uzun vadede getirilerini artıracak. Sağlık, stres kaynaklı sindirim ve baş ağrıları gündeme gelebilir. Rutinine meditasyon, nefes egzersizleri ve hafif sporları eklemek seni rahatlatacak. Kendine iyi bakmak enerjini yenilemenin anahtarı. Ve sevgili Başak, gökyüzü sana şöyle fısıldıyor. Mükemmellik arayışın, kendini keşfetmenin yolu olmalı. Kusurlarını kabul et. Çünkü gerçek güzellik orada saklı.